Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti uluslararası toplum tanımamış olsa da, bize ciddi anlamda bir haksızlık ve adaletsizlik yapılmış olsa da Kıbrıs Türk halkının kendi geleceğini belirleme hakkının en somut göstergesidir ve sembolüdür. E, kendi geleceğini tayin etme hakkı vardır Kıbrıs Türk'ünün. Kıbrıs Rumlar ne hakka sahipse Kıbrıs Türkler de o hakka sahiptir. Dolayısıyla bizim için on beş Kasım son derece önemli bir tarihtir.
Ulusal Kanal'a konuşan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Kudret Özersay, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun önemine değindi. K K T C'nin genç bir devlet olduğunu söyleyen Özersay, önümüzde çok uzun yıllar var dedi.
otuz altı yıl önce bu devlet kurulduğunda birileri bunu şaka sanmıştı ama otuz altı yıldır bu devleti ayakta tutup bütün izolasyonlara rağmen, karşı karşıya kaldığımız bütün dışlayıcı yaklaşımlara rağmen bizler bir taraftan çözümü desteklerken diğer taraftan da devletimize aslında sahip çıktık ve bu kadar yıl devletimizi ayakta tuttuk. Buna rağmen genç bir cumhuriyet e, olduğunu söyleyebilirim. Önümüzde çok daha uzun yıllar var.
iki bin yirmi yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimlere ilişkin açıklamalarda bulunan Kudret Özersay, görevine odaklandığını vurguladı.
Kudret Özersay.
Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olarak bu ülkeye e, hizmet etmek önemli bir şey. Bugüne kadar vatandaşa verdiğimiz sözleri yerine getirmek için elimizden gelen çabayı ortaya koymamız gerekiyor ve toplumsal menfaatlere odaklanmamız gerekiyor. O nedenle o gün geldiğinde, zamanı geldiğinde düşünülür, karar verilir. Vatandaş zaten kararı verecektir. Dolayısıyla ben e, şu anda içinde bulunduğum görevde görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye çalışıyorum.
Bakan Özersay, K K T C'nin sonsuza dek yaşayacağının altını çizdi.
Hem Kıbrıs Rumlarla farklı konularda işbirliği yapmaya hazır bir devlet, hem Türkiye Cumhuriyeti ile eşitlik temelinde sağlıklı ilişkiler kurmaya hazır bir devlet, hem de uluslararası toplumla ister uluslararası terörizme karşı mücadelede, ister başka bazı e, kara paranın aklanmasına karşı mücadelede ve benzeri konularda işbirliği yapmaya hazır bir devlet olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yaşamalıdır diye düşünüyorum ve yaşayacak diye e, düşünüyorum.